Efendim bedavacılar yeni bir taktik buldu. Restoranlara gidip toplu sipariş veriyorlar ve o arada menüden bir şeyler söyleyip güya onları da hesaba ekletiyorlar. Ekibimiz o mağdurlardan birini buldu. Talihsiz esnaf beleşçilerin yeni tuzağını anlattı.
Bir değil, iki değil, üç değil. Yani bu nereye kadar böyle gidecek? Kendimi bir nevi enayi gibi hissettim. En son yapılan şeyde artık üçüncüde kendimi böyle bir enayi bir işletmeci olarak gördüm.
Bedavacılar restorana dadandı. Toplu sipariş yalanıyla lahmacun kazığı attı.
Çıldırmak üzereyiz yani. yüz yirmi tane lahmacunu yaptık, elimize patladı.
Defalarca dolandırılan lahmacunu köftesi elinde kalan işletmeci isyandaydı.
Parayı peşin istesem kaçıyor muyuz abi diyorlar. E, istemesek bizden gidiyor.
Burası Arnavutköy'de bulunan bir restoran ve restoran sahibi Savaş Öztürk'ün iddiasına göre son zamanlarda başı dolandırıcılarla dertte.
Böyle insanlar geliyorlar bizi zırt pırt böyle ustalarımızın emeğine yazık.
Öyle ki geçtiğimiz hafta buraya gelen bir kişi önce toplu sipariş verdi.
Lahmacun ustasıyım ama dedi çocuğuma sünnet yapacağım için dedi dışarıdan yaptırmak istedim. Oturduk konuştuk işte beş yüz tane yapacağım ama dedi önden dedi tadına bakmam gerekiyor.
Tadına baktı ama onunla da yetinmedi.
Bana birer tane tatlı verin işte ne var dedi. Ben dedim saydım tatları tek tek Hayriboğlu sütlaç var diye. Tatları da verdi.
Yani tatlısını bile yedi ama o kişi iş hesabı ödemeye gelince önce bahaneler sundu. Daha sonra I B A N bilgisini isteyip dükkandan çıktı gitti.
Gidiş o gidiş.
İki ayda üç defa kandırılan adam şikayetçi oldu.
Para vermiyor, kapora bırakmıyor. Olan bizim emeğimiz oluyor.